Ben asıl konuya geleceğim. Arkadaşlar diyor ya işte kırsal alan, işte taşra gibi. Burası kırsal alan diye geçiyor. Buraya vize veriliyor. Lakes Entrance hemen arkadaki kasaba. Ama manzarası harika. Lakes Entrance'ın anlamı Türkçe'de göllere giriş. Bakalım neler olacak, neler göreceğiz. Yürüyoruz. Başlamadan önce abone olup köşedeki bildirimleri açmayı unutmayalım. Teşekkürler. Lakes Entrance'a hoş geldiniz. Şimdi burası bizim haritamız. Şöyle göstereyim. Şöyle biraz yaklaştırayım. Yani birçok gölün bulunduğu yer. Denizle birleşiyor Büyük Okyanus'ta. Ve her zamanki gibi Tourist Information dediğimiz turist bilgi merkezine geldik. Herkese merhabalar. Lakes Entrance'dayız bugün ve yürüyüşümüze başladık. Fotoğrafları çekiyorum, bilgileri topluyorum ve sizlerle paylaşacağım şimdi. Lakes Entrance özellikle de Doğu Victoria'nın en popüler turistik yerlerinden birisi. En başta balıkçılık için, yani olta balıkçılığından bahsediyorum. İnsanlar buraya geliyor ve burada değerlendiriyor hafta sonlarını veya işte o tatillerini. Neden burası? Çünkü buranın iç denizi ve aynı zamanda okyanusu hem balıkçılığa elverişli hem de su sporlarına elverişli. Burası bin sekiz yüz yetmişli yıllarda kurulmuş bir kasaba. beş bin kişi civarında insan yaşıyor aslında yerel olarak. Ama tatil zamanları, yani Kasım ayıyla Mart ayı arasında ki bu süreçte burası kalabalıklaşıyor. beş altı katına çıkıyor nüfusu diye biliyoruz. Bu aldığımız bilgiler dahilinde. Konaklamak için burada bir sürü yer var. Karavan parkları olsun, işte moteller olsun, motorin diyorlar burada. Küçük çaplı üç yıldızlı konaklamalar mevcut ve fiyatları da ortalama yüz yetmiş beş dolar civarındaymış. Tabii ki çok ciddi pahalıları da var ama oraları ben buna dahil etmiyorum.
İç denizde su sporları için burada bazı tekneler var. Bunları kiralayabiliyorsunuz. Günlük kiraları yüz yirmi dolar civarındaymış. Yakıt dahil. Ama tabii ki yer yer fiyatlar değişiyor dendi bize. Ee, burada jet ski kiralayabiliyorsunuz. Büyük teknelerle, yani orta boy teknelerle işte öğle yemeği dahil turlara katılabiliyormuşsunuz. Kumda e, çeşitli bu kum araçlarıyla gezebiliyorsunuz. yüz yirmi dolar, yüz yetmiş dolar civarında günlük kiralama bedelleri var. Bazıları doksan dolar civarında. Deniz ürünleri restoranları bulunuyor. Restoranların fiyatları orta seviyede. Pahalı restoran pek bulamıyorsunuz. Ama her türlü restoranda var. Bir sürü manzara var. Özellikle fotoğrafçılık için en doğru yerlerden birisi. O yüzden hemen ben fotoğraf makinemi kaptım. Ekipmanlarımla beraber artık ne yakalayabilirsem dedim. Çünkü aynı zamanda burası bir kuş cenneti. Her türlü kuş bulabiliyorsunuz. Özellikle Avustralya'nın kendine ait çok renkli kuşları var. Onları burada bulabiliyorsunuz. Martılar zaten her yerde. Onları hiç konuşmaya gerek yok. Şimdi e, gece hayatı biraz orta seviyede burada. Şimdi ben asıl konuya geleceğim. Arkadaşlar diyor ya işte kırsal alan, işte taşra gibi. Burası kırsal alan diye geçiyor. Buraya vize veriliyor. Burada hangi tür işler bulunabiliyor diyorsanız tarım. En başta tarım. Çünkü aslında burası bin sekiz yüz yetmişli yıllarda tarım için bulunmuş bir kasaba. İlk önce biraz altın aranmış. Altın hafif miktarda bulunmuş ama daha sonra altın terk edilmiş çünkü pek bulunamamıştır. Şimdi arka kısım dediğimiz, yani denizden biraz uzak on ile yirmi kilometre arası genelde hayvancılık için kurulmuş. Daha sonra bakmışlar ki burası turistik bir bölge olmaya başlıyor. Endüstri komple değişmiş. Böyle de garip bir olay. Çünkü tarım bence terk edilmemesi gerekiyor. Şu anda daha bu hafta duyduğum bir haberle, motosiklet geçsin de, çünkü ben kendi sesimi duyamıyorum artık. Bu hafta bir haber aldım. Yani Victoria Eyaleti ile alakalı. Victoria Eyaleti şunu diyor. Avustralya genel olarak düşünüyor bunu. Biliyorsunuz öğrenciler yirmi saat çalışabiliyor. Ama böyle yerlerde eğer eğitim alırlarsa ve tarımda çalışırlarsa, bu tabii ki hayvancılık da dahil olmak üzere, yirmi saatin üzerinde çalışma hakkı gelecekmiş. Bu aslında iki hafta iki haftalık süre dahilinde kırk saatte bunu biraz yükseltebilecek misiniz size? Yani resmi olarak daha uzun süre çalışma şansı verecekmiş. E bu da güzel bir şey. Eğer bunlar buralara bu avantajları verirlerse insanlar buraya gelir. Buralarda yaşanır mı? Lakes Entrance'da yaşanır. Dediğim gibi beş bin kişilik bir yer. Bir sürü shop var. İşte hastanesinden tutun da e, elinize gelecek barlar, publar yaşanılabilir. Bir süre burada, hani iki üç yıllık bir sürede yaşanılabilir. Burada Avustralya'da sürekli kalmak için, yani sürekli oturum için e, burada rahatlıkla vize alabilirsiniz. Buraları biz size böyle gösteriyoruz.
Lakes Entrance'dayız ve kalacağımız yeri göstereceğim. Şöyle bir kabin, uzaktan göstereyim. Burada bir buzdolabı. İşte yemek yapabileceğiniz yerler. Aslında göründüğü gibi çok yeni değil. Burası, e, bu kabin bin dokuz yüz seksen dokuzda yapılmış ve yıllardır burada işe yapıyormuş. Tuvalet, bir banyo ve burada üç kişilik bir ranza yapılmış. Burası benim kalacağım yer. Genelde Avustralya'dan üç çocuğu olduğu için büyük ihtimal bundan dolayı üç kişilik yapmışlar burayı. Burak, buraya kaça tuttuk hocam?
O zaman buranın geceliği yüz otuz beş dolar. Ee, ne yaptık? iki yüz yetmiş dolar ödedik işte. İki gece tuttuk. Uzatabiliriz yani.
Bunun yarısını devletten alacaksın değil mi?
Evet, dört yüzü vurabilirsek alacağız abi. <laughs> dört yüz doları vurduğumuz zaman yarı yarıya.
Arkadaşlar onu bir anlatır mısın?
Evet.
Minimum dört yüz dolar harcamış olman gerekiyor değil mi?
Evet, bu tabii ki turistik attraction diyorlar. Yani bunun içerisinde bir sürü şey var.
Ya da konaklama. Hmm.
Bunlardan birisi de konaklama. Biz de bunları konaklama kısmındayız şu an. Ee, vallahi abi üç yüz doksan sekiz doları bulduk ama iki, iki dolar daha harcamamız gerekiyor yani.
Harcadım. <laughs> iki dolarlık bir attraction.
<laughs> iki dolardan sonra başvuru yapabiliriz.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Gene Lakes Entrance'dayız.
Ve Lakes Entrance'ın en çok göstermek istediğim yerlerinden birisi. Burası büyük köprünün olduğu yer, sadece yürüyüş için. Ee, burası iç deniz, hemen okyanusta arka tarafta. Rüzgar için özür dilerim. Biraz malum burası çok rüzgarlı ve mikrofon anca bu kadar e, bundan kurtarabiliyor bizi. Mikrofona elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Şimdi ana cadde burası. Balıkçılar bölgesi, yani balıkçı gemilerin bulunduğu, ticari gemilerin bulunduğu liman. Ve hemen küçük bir liman var. Burada genelde sizlerin botlarınız varsa böyle e, ve tekneniz varsa burada yanaşabiliyorsunuz. Burası özel yani bir anlamda. Eğlence yerleri var. Özellikle çocuklar için bir küçük bir Luna Park kurmuşlar. Restoranlar hemen bu ana caddenin üzerinde. E, bazı işte bu e, bar, güzel barlar var. Gene biraz sessiz bir ortam burası. Genelde daha yoğun oluyor ama bu sene böyle oldu. Yapacak da bir şey yok. Burada yapabildikleriniz işte jet ski kiralayabiliyorsunuz. Küçük küçücük teknelerden kiralayabiliyorsunuz ve kendiniz kullanabiliyorsunuz. Ehliyete ihtiyacınız yok. Burada kanolar var. Şimdi orayı gö- gösterelim. Kano kiralayabiliyorsunuz. Bu kanolarla işte artık iki kişilik, bir kişilik, üç kişilik kanolar var. Ya da surfboardları dediğimiz sörf tahtaları var. Onlardan kiralayabiliyorsunuz. Yani deniz sporlarını burada yapabiliyorsunuz. Bir de sörf eğitim alabiliyorsunuz. Bunu da herhalde bir videomda bahsetmiştim. Her neyse. Buradan oraya araçla geçilmiyor bildiğim kadarıyla. Yani ben hiç görmedim. Bir araç yolu yok. Okyanus tarafına geçiyoruz şu anda. Çok sıkı bir orman örtüsü var. Bu bölge, yani Gippsland bölgesi zaten orman örtüsüyle popüler. Yangınların genelde <laughs> burada çıkmasının sebebi de bu. Envai çeşit ağaç türü ve bitki türü var burada. Ee, tam anlamıyla bir botanik garden gibi, yani botanik bahçesi gibi bir yer. Çoğu kişi teknelerini alıyorlar Melbourne'den. Araçların arkasına takıyorlar. Bu çok popüler Avustralya'da. Biz Türkiye'de bunu çok bulamıyoruz malum. Hem maddi sebepleri hem de yer yok. Yani koyacak yer yok. Ama Avustralya'da bahçeli evler olduğu için insanlar evin arkasında bunları saklayabiliyor. Benim de aslında hayallerimden birisi. Belki bir gün biz de kendi botumuzu alıp buraya gelebiliriz. O zaman sizlerle balıkçılık çekimleri yapabiliriz. Özellikle Burak bunların, Burak herhalde bundan çok keyif alacaktır diyorum. O balık yakalamayı daha çok seviyor. Bakalım ne var. Oradan oraya geldiğim zaman güzel fotoğraflar çekeceğim ve sayfamıza paylaşacağız. Özellikle Instagram sayfamızı lütfen beğenelim. Dünya nokta sal.
Bakalım neler olacak, neler göreceğiz. Yürüyoruz. Arkadaşlar, Lakes Entrance ve kırsal bölge gezimizi burada sonlandırıyoruz. Ee, bu geziden sonra size şöyle bir gösterelim dedik gezdiğimiz yerleri. Arkadaki Lakes Entrance kasabası, işte beş bin kişilik olan kasaba. Etkinliklere pek katılamadık. Sebebi ise çoğunlukla korona sebebi, rakam koymuşlar. yedi kişi katılabilir, beş kişi katılabilir gibi. Bir de bu sene biraz sessiz ve daha az etkinlik varmış. Katılabildiklerimizi sizlerle paylaşacağız. Lakes Entrance hemen arkadaki kasaba. Ama manzarası harika. Lakes Entrance'ın anlamı Türkçe'de göllere giriş anlamında söyleyeyim sizlere. Zaten küçük gölcükler var burada. Hepsi denize bağlanıyor. Eğer buraya gelirseniz burada küçük teknelerden kiralayıp, yani küçücük böyle bot gibi teknelerden kiralayıp bütün her yeri gezebiliyorsunuz. Çok da uygun. Bence yapılabilecek güzel bir e, eğlence olabilir ama hava şartları bize biraz da buna izin vermedi. Bakalım şimdi birkaç winery'e gideceğiz. Oradan da size vlog çekeceğiz. Vloglarımız devam ediyor. Umarım beğeniyorsunuzdur. Lütfen altına yorum yapın bu videoların ve paylaşın. E, bu bizim için önemli. Ve sizin ne düşündüğünüz hakkında da tabii bir şeyler bilmek istiyoruz. Görüşmek üzere.